Aslanlarım benim be. Hadi bakayım. Hadi bak. Hadi bakalım. Yakala oğlum. <laughs> Hey maşallah. Hadi oğlum. Hadi oğlum. <laughs> Aslanım benim. Hadi oğlum. <laughs> Şş, oğlum. Ne? <laughs> Şş, ne oldu lan? <laughs> Oğlum hallet onu. Hallet bakalım. Hallet. <laughs> Hey maşallah. Hey maşallah. Oyun. Şş. Ne oldu? Stop mu ettin lan? Şş. Hacı yakala lan. Oyun başladı. Evet. Sinsi köpek yakalayacak. Şimdi yakalayacak. Koşuyor. Yakala oğlum. <laughs> Hadi oğlum atıl kurt. <laughs> Şimdi hallediyor. Hallediyor. <laughs> Koş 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 koş. Evet bir çalım. Sağ yap bakayım oğlum. Hadi bakayım aslanım. Hadi bakayım. Hadi. Hadi oğlum hadi. Bak geliyor bak. Hadi oğlum. Yakala oğlum. <laughs> Evet birini yaralamışlar burada. Oyun köpekleri. Şş, yakala oğlum bunu. Tut oğlum bakayım hadi. Tut bakayım nasıl tutacaksın hadi. Şş, hallet bakayım lan nasıl halledeceksin. Gel. Hadi.